Merhabalar, bir Tadaaans Santral'de programına daha hoş geldiniz. Bugünkü konuklarımız Tijen Savaşkan ve Yaşam Özlem Gülseven. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldin.
Siz TEB Oyun Dergisi'nin, yani Tiyatro Eleştirmenleri Birliği Dergisi'nin en eski ve en yeni elemanlarısınız diyeyim. Aslında görevleriniz çok önemli ve değerli. Onları da yavaş yavaş o konulara da gireceğiz. Tijen, sen önce Boğaziçi Üniversitesi Batı Dilleri ve Edebiyatı bölümünden mezun olduktan sonra İngiltere'de Readington Üniversitesi'nde yüksek lisans, tiyatro üzerine yüksek lisans ve Mimar Sinan'da da tiyatro kuramları üzerine ikinci bir yüksek lisans yaptın.
Evet.
Yaşam, sen de İstanbul Üniversitesi Tiyatro Eleştirmenleri ve Dramatürji bölümünden henüz yeni 2021 yılında mezun oldun. Şimdi siz aslında Tijen tabii bu serüveni başlattı. Oyun Dergisi'yle başlıyor. Önce adı TEB Oyun değil, Oyun Dergisi. 2007 yılında bir dergi çıkarmaya karar veriyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Kısaca bunu bir...
Evet, eleştirmenler, akademisyenler, bir grup insan bizi genç gene yaşam yaşında bir tiyatro düşkünü bir arkadaşımız birleştirdi diyeyim. Yani biraz eleştirmenler, içinde biraz akademisyenler olan bir gruptuk. Bu grup uyumlu bir gruptu ve her yaştan insan vardı içinde. Ve biz bu dergiyi başlattık. Fakat çok düşündük. Yani bu nasıl bir dergi olsun? Türkiye'deki eleştiri açığını nasıl kapatsın? Var olan dergilerden farkı ne olsun diye bayağı kafa patlattık. Hem biçimine hem de içeriğine. Biçimini de kitap gibi yaparak 96 sayfalık kapağında masklar olan bir kitap şeklinde hazırladık ki kütüphanelerde kalsın, bir dergi olarak atılmasın ve gelecek için de bir arşiv niteliği taşısın diye kitap formunda yapmaya karar verdik. Böylece dergi başladı ama içeriği içinde bu sefer bayağı düşünerek diğer dergilerden farklılaştırmaya, ihtiyaçları karşılayacak hale getirmeye çalıştık. Böylece dergi ilerledi. Sevgili Hasan Anamur vardı, profesördü o zamanlar, ben daha gençtim. Bütün Hasan Bey'in kuşağı Ayşegül Yüksel, Sevda Şener, o kuşaktan Özdemir Nutku, herkes dergiye katkıda bulundu ve çok önemli yazılar yazdılar. Genç kuşağı da yavaş yavaş ben toplamaya başladım ve Türkiye'deki yeni gelişen tiyatro diline hakim olduğum için, olmaya çalıştığım için dergi aracılığıyla da onları da tanıtmaya başladık ve iki taraftan geçmiş ve şimdi birlikte ilerleyerek dergide bir sürü bölüm yaptık. Bu bölümlerin içinde hani arşiv değeri olanlar da vardı, çok çağdaş işler de vardı, çok yeni grupları tanıtmak da vardı.
Ve değişik bir bakış açısıyla eleştiriye yaklaştık. Devam edeyim mi yoksa?
Şöyle araya girmek istiyorum. Bu ilk dergide ilk 0. sayıydı hatta, hatırlıyorum.
Evet.
Hagop Ayvaz'ın biliyorsunuz 50 yıl boyunca bu Kulis dergisini çıkarmış Hagop Ayvaz.
Evet, evet.
Ben de onun dosyasını hazırlamıştım.
Evet, evet.
Sen söylemiştin herhalde. Ve ondan sonra o zamanlar ismi Oyundu.
Evet.
Ama hep bir mask vardı üzerinde derginin, kapağının üzerinde. Bu mask neden var? Neden oyun? Ve ondan sonra 2009'da nasıl TEB Oyun oldu? Biraz orayı da anlatabilirsen.
Tabii ki. Tabii ki kapakta ne olsun diye çok düşündük. Kitap gibi olacağı için sürekliliği olan bir şey olsun istedik. Yani yazılar değil de bir şey, tiyatro ile ilgili her şey başlığını koyduk ve o zamanlar karikatüre kadar vardı. Her sayıda bir tane de tiyatro ile ilgili karikatür çiziyordu Behiç Ak bizim için. Yani tiyatro ile ilgili her şey olduğu için öyle farklı şeyler bulmaya girişmedik ve bütün dünyadan, sadece Batı tiyatrosunun değil, bütün kültürlerin, işte Afrika maskları da var, Hint de var, o da var, bu bütün dünya tiyatrosunu kapsasın istedik. Zaten gelecekteki sayılarda sadece Türkiye değil, zaman zaman yurt dışından da örnekler vardır. Yani eleştiri örnekleri vardır, incelemeler vardır. Onun için bir kapsayıcılık, bir de tiyatro deyince aklımıza bir mask gelir ya, <laughs> o yüzden diğer kültürleri de içeren maskları, bugün de taktım bir tane mask <laughs> onun için.
Evet, çok güzel.
Dergiyi bu şekilde sürekli bir kitabın her sayısının hani farklı bir ülkenin onun açıklamasını da yapıyorduk altına. Mesela Japonya'dan bilmem ne tiyatrosunun maskı diye. Hem de kültürel olarak da birazcık hani dünya tiyatrosunu tanıtmak, eski maskları, işte o kültürü birazcık tiyatro duygu, evet, evet, o nedenle.
Evet. Tiyatro duyguları vermek değil mi? Farklı yüzler giyinmek demek.
Evet, öyleydi.
Doğru. Peki çok teşekkürler. Yaşam, sen nasıl dahil oldun? Çünkü 2009-2019 arasında basılı olarak çıktı bu dergi.
Hı hı.
Fakat 2019'dan sonra hem bu pandemi dolayısıyla sanırım dijitalleşme yoluna gitti.
Hem öyle hem çok
Ne zaman dahil oldun? Kısaca onu ve nasıl?
Hı hı. 2019'da hem pandeminin etkisi var hem de tabii artık maddi koşulların ağırlaşmasıyla sanırım o basılı süreç aslında yavaş yavaş bitiyor.
Hı hı.
Tam o süreçte 2021'de ben hala okuldaydım. Hasibe Kalkan hem benim hocam hem Tiyatro Eleştirmenler Birliği'nin başkanı şu an hali hazırda. Tijen Hanım onunla iletişime geçtiğinde biz de onun öğrencileriyiz ve Özden Işıltan ve ben, o dönemde tabii başka arkadaşlarımız da vardı. Aynı zamanda yine dramaturjiden Aysen Mede, biz böyle bir genç ekip olarak Tijen Hanım'la görüştük. Biz tabii çok heyecanlandık. Yani dijitalleşme süreci bizim için en başta çok heyecanlıydı. Çünkü yeni mezun olmuştuk zaten ve biliyorduk dergiyi. İçinde yer almayı da çok istiyorduk.
Böyle bir başlangıç oldu. Ben aynı zamanda grafik tasarım yapıyorum, web tasarım yapıyorum dramaturji dışında. Aslında birazcık onların da yan yana gelebileceği bir alan oldu benim için. Çünkü derginin dijitalleşmesi için birazcık oraları da bilmek, teknik anlamda da idare edebilmek gerekiyordu.
Hı hı.
Biraz denk geldi. Ben de çok severek yapıyordum zaten. O süreçte biz dahil olmuş olduk.
Yani dergiyi sen diziyorsun, öyle mi?
Tasarımını yapıyorum, web sitesini yapıyorum.
Hı hı.
Yani yazmak, eleştiriler vesaire dışında. Çünkü dosyaları da hazırlamak ayrıca. O zaten kendi alanım olduğu için o zaten beni çok mutlu eden bir şey ama evet tasarım, evet.
Hı hı. Hem yazıyorsun, hem diziyorsun, hem tasarımını yapıyorsun.
Onu birleştirebilmek çok güzel ama en azından istediğimiz ve gerçekten devam etsin, etkileşim olsun dediğiniz bir alanda.
Evet.
Çünkü dijitalleşme gerçekten çok geniş bir okuyucu kitlesine ulaşmak için iyi bir yol.
Hı hı.
O açıdan da 2 yıldır işte 4-5 sayıdır yaklaşık 2021'den beri devam ediyoruz birlikte.
Hı hı. Yani bir servet <laughs> bulmuşsunuz.
Aynen öyle. Yaşam olmasa dijitalleşme süreci olmazdı.
Evet.
Çünkü Mitos Boyut artık basmamaya karar vermişti kağıt fiyatları dolayısıyla.
Olmuyor. Hı hı.
Dijital süreçte de bizim kuşağın biliyorsun çok fazla bir şey yok. Yani o kadar hakim değiliz.
Evet. Bilgisi hakim, evet.
Ve Yaşam geldiğinde dergi bir anda dijital sürece geçti ve her şeyini yaptı. Çok da iyi bir organizatördür. Ve yani bizi de organize etmeye başladı. Hem içerik konusunda hem tasarım konusunda ve diğer bütün sosyal medya konusunda Yaşam aldı götürdü diyebilirim.
Adı üstünde yani. Her şeyi yaşıyor ve yaşatıyor.
Evet. Aynen öyle.
Ne güzel.
Derginin geleceği diye bakıyorum ben Yaşam'a.
Evet, harika. Peki bu biraz kitap formatından bahsetti hani bu derginin.
Hı hı. Evet.
O kitap formatı aslında biraz hani geleceğe kalsın da diyorsunuz.
Evet.
Bu Türkiye'deki tiyatro eleştirisi hakkında yani ne düşünüyorsunuz? O zaman bu eleştiriler böyle bir biraz aslında bayağı bir katkınız var aslında Türkiye'deki tiyatro eleştirisine tabii ki.
İnşallah öyledir.
Bunda yani kaç yıldır hem basılı sonrasında da dijital.
<laughs> Olur ya da gelecekte. Evet, 2007'den beri evet aslında.
Nasıl gelişti diyelim ya da nelere dikkat ettiniz? Nasıl bir tiyatro eleştirisi yapmayı uygun buldunuz diyeyim?
Anladım. Anladım. Şimdi genelde biliyorsun hani beğendim, beğenmedim falan biraz klişe şeyler vardır.
Hı hı.
Biz dedik ki biz bunu böyle yapmayalım, bir oyunu alalım. Gerçekten anatomi şey gibi bütün böyle inceleyelim diye yeni eleştiri yöntemleri, yani iyi kötüden öte bir şey olsun ve biraz daha farklı olsun diye mesela bazı başlıklar yaptık. Bir oyun üç bakış gibi. Bunda mesela bir tane eleştirmen oyunu yazıyor. Oyun ekibinden bir yazar ya da dramaturg ya da yönetmen oyunu anlatıyor kendi açısından ya da oyunun içinden anlatıyor. Bir de seyirci yorumları koyuyoruz. Böylece aslında hani Okuyucuya üç farklı bakış açısı vermiş oluyoruz ve yani bir sonuca varmadan sadece bunlar üstünde düşünmesini sağlıyoruz. Eleştiri düşünsel süreçler aslında bizim için. Sadece hani oyun güzel, kötü ama neden güzel, neden kötü bunları söylemek, bunun hesabını vermek gerekiyor. O nedenle bir oyun üç bakış bizim temel şeyimiz oldu mesela ilk önce. Daha sonra bunun gibi bir takım dosyalarımız var. Dosyalar tabii ki zaten çok geniş oluyor. Dosya dışında da mesela bir oyun ama üç eleştiri olabiliyor. Yani bir oyunu ele alıyoruz, üç farklı bakış açısından eleştirmenin fikirlerini orada gösterebiliyoruz. Bunun gibi bir takım başlıklar ya da mesela dans performans senin alanın, böyle başlıklar koyarak tiyatro ve mimarlık, tiyatro ve dans performans, yani bu gibi çocuk tiyatrosu ya da toplumsal cinsiyet ve tiyatro gibi feminist tiyatroyu içeren bu tip başlıklarla bir takım şeyleri sürdürüyoruz, yani izlekleri sürdürüyoruz diyeyim. Böyle gidiyor.
Evet, yani yurt dışında çünkü yani Türkiye'de biraz zordur hani ya da eleştirmenler değil ama seyirciler bile hani işte oyunu beğendim, beğenmedim, iyi, kötü diye kapatırlar hemen.
Evet.
Halbuki Avrupa'da bunu şey olarak görürüz yani mutlaka önce yapılan işe bir teşekkür, emek, orada bir emek var yani iyi ya da kötü hiç önemli değil.
Evet. Emeğe bir saygı tabii ki. Tabii ki.
Ve ondan sonra da yani ben Hollanda'da okuduğum için orada bir şey oluyordu böyle hani nasıl iyileştirilir bu? Yani bir kere seni yükseltiyor, ondan sonra yerin dibine batırabiliyor ama onu yaparken o kadar güzel yapıyor ki yani sana birçok done de veriyor.
Tabii.
Yani bak bunun üzerine çalış, yapıcı eleştiri yani bunlara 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 bak.
Tabii ki. Yapıcı eleştiri tabii ki.
Büyük ihtimalle siz de öyle yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Hatta onu daha da geliştirdik.
Evet.
Şu anda gelen yazıları genç yazarlara birazcık daha fazla yer verip eleştirmen yetiştirmeye de çalışan bir şeyimiz var, misyonumuz var artık. Şimdi gelen yazıları çok genç yazarlara geri dönüşlerle geliştiriyoruz ve onları 2-3 yazı sonra bayağı iyi yazarlar haline getiriyoruz. Onlar da bundan çok memnunlar. Yani bu da başka bir misyonumuz oldu.
Çok güzel.
Çünkü eleştirmenler azaldı. Bizim kuşak, daha önceki kuşak zaten artık hiç yazmıyor. Benim kuşağımda da azalınca gençlere dönmek gerekiyor. Zaten dergimizin kurucularından Zehra İpşiroğlu, Dramaturji ve Tiyatro Eleştirmenler Birliği'nin kurucu hocası ve hepsinin de aslında oradan geliyorlar yani. O nedenle o derslerde de bu şekilde bir anlayış vardı. Onu şimdi dergiye de aktarmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki Yaşam sen nasıl, şimdi siz bu tiyatro eleştirmenliği ve dramaturji bölümünde eleştiri yazmayı öğreniyor musunuz? Nasıl bu süreçte dahil oldun ve nasıl ilerlediğini düşünüyorsun? Yani ne gelişti sende ve dergide paralel olarak?
Hı hı.
Yani tiyatro eleştirmenliği ve dramaturji aslında benden daha önceki dönemlerde özellikle hem dramatik yazarlık hem eleştiri gibi ikiye ayrılan ve böyle devam eden bir bölümmüş. Benim sürecimde tabii ki biz eleştiri üzerine çalıştık. Hem kuramsal anlamda hem sahneler gidip yazıp uygulamalı olarak eleştiri yazmak anlamında ve dramaturji de bunun parçalarından biriydi. Benim için çok kritik isimler var orada. Yani mesela Fakiye Özsoysal'dan ders aldım ben. Benim için inanılmazdı. Ya, feminist eleştiriyi ilk ondan öğrendim ve hayata bakışımı değiştiren isimlerden birisi mesela gerçekten. Bu ve bunun gibi şeylerle ben zaten dramatik yazarlıkla ilgileniyordum okula girmeden önce. Hala da öyle ama eleştiri yazmak, inceleme yazmak bunlar ayrıca zaten çok sevdiğim şeylerdi. Dergiyle bir araya geldiğimizde aslında ben bu alanı da bulmuş oldum. Çünkü Tijen Hanım, diğer geri kalan herkes, Beki Haleva aynı şekilde, Nihal Kuyumcu, onlar yayın kurulumuzda olan isimler, Eylem, Eylem Ejder. O kadar açıklar ve biz o kadar uyumlu bir ekip olduk ki aslında. Yani kendi yazdığımız yazıyı gösterip üzerine konuştuğumuz bir grup haline geldi bu. Ya bu bir anlamda bir okula dönüştü. Çünkü gerçekten tabii tabii.
Birbirinizi düzeltiyor musunuz yani? Hı hı.
Biz şeyler de mesela Özden de ben de aynı şekilde. Yani genç ekip diye Tijen Hanım bizi tarif ediyor. O ekip de kendi arasında birbirini geliştiriyor bir anlamda.
Hı hı.
Bu şuna sebep oluyor. Gerçekten pratikte eleştiri yazmak. Yani Türkiye'de eleştirinin olduğu yerle ilgili bir sorun bu aslında. Çünkü ne söylemeniz gerektiğinden emin olamıyorsunuz hala ne kadar arkada bir eğitim olursa olsun. O çünkü karşı ekipler de eleştiriyi nasıl alımlayacaklarından emin değiller.
Hı hı.
Sizin söylediğinizin mesela işleyebilmesi için, hani onun yapıcı bir eleştiriye dönüşmesi için karşı tarafın da aslında o feedback'i yapıcı bir şeye dönüştürmesi gerekiyor.
Evet. Tabii.
Bu konuda uzlaşamayabiliyoruz bazen. Hala eleştirmen biraz çatık kaşlı, çehreli bir meslekmiş gibi görünebiliyor. Ama bunun değiştirilebileceğini düşünüyorum. Derginin de bu anlamda adımlar attığını düşünüyorum. Biraz böyle daha çağdaş bir yerde bakalım neler olacak diye.
Peki beğenmediğiniz bir oyunu seyrettiğinizde ne yapıyorsunuz? Nasıl bir yorum yazıyorsunuz? İşte tam oradan konuşmak gerekirse.
Ben yani mesela bir oyunu beğenmemek galiba o artık öyle işlemiyor çok tam anlamıyla. Yani bir oyun kendi dünyası içinde ne yaptı?
Hı hı.
Şimdi bir dünya öneriyor sana bir oyun, bir bütünlükten bahsediyor.
Hı. Hı hı.
Ben bir şeyi beğenmiyorsam aslında o bütünlüğe ne kadar tutarsız olduğuyla ilgilidir. Ya da bir şey söylemek istedi ama bunu seyirciyle ilişki kurarak anlatamadı.
Hı. Hı hı.
Ya da ne bileyim yaptığı seçimlerde herhangi bir neden okuyamıyoruz gibi.
Hı hı.
Çok rastgele olabilir ama bu da ne bileyim rastgelelik bir dramaturjik bir seçim de değil gibi yerlerden okuyoruz.
Hı hı.
Hani çok öznel, ben beğendim, ben beğenmedim bana biraz özellikle eleştirmenlik üzerine düşündüğümde haksızlık gibi de geliyor. Orada ciddi bir emek var.
Tabii. Çünkü siz zaten bu eğitimi alıyorsunuz. Bunu söylememek üzerine, doğru.
Tabii ki, tabii ki. Yani orada hani amaç aslında keşke oyun ekibiyle yan yana gelip hep birlikte konuşsak.
Hı hı.
Yani yazmak da bir seçenek ama ben bunu çok isterdim yani. Çok.
Hı.
Ben burada lafa girmek
Eğlenin.
Tabii.
isterim. Bunu da yapmaya da başladık.
Hı hı.
Ekip oyundan sonra bazen TEB Oyun Dergisi adına söyleşiler yapıyoruz.
Hmm.
Birkaç defa bunu yaptık ve seyircilerle birlikte oyunu açarak çok da güzel sonuçlar elde ettik. Bu da bizim bir işimiz oldu artık. Yavaş yavaş yapmaya çalışacağız. Beğenmediğiniz oyuna bir cevap vermek istiyorum.
Hı hı.
Biz daha çok yeni bir dilin peşindeyiz. Yani Türkiye tiyatrosunun şu andaki yeni bize söyleyeceği neler var, içerik ya da biçim olarak. Bunların peşinde olduğumuz için her oyunla da çok fazla ilgilenmiyoruz. Yani sıradan bir sürü oyun var.
Hı hı.
Onları belki bir sezon değerlendirmesi için de bahsedebiliriz. Ama önem verdiğimiz gerçekten farklı, bizi etkileyen oyunlar.
Hı hı. Hı.
Yani dergiye bir seçki gibi bakarsan her oyun tabii ki yok dergide. Bizim o seçtiğimiz ya da gruplandırdığımız oyunlar içinden seçiyoruz. Onun için hani beğenmedim dememize gerek de pek kalmıyor.
Hı hı. İyi, harika.
Genelde beğendiklerimizi alıyoruz diyeyim ya da ses getirecekleri.
Evet. Bir de siz bayağı hani yurt dışındaki oyunları da aslında yazıyorsunuz. Herhalde yurt dışında olduğunuzda seyrediyorsunuz ve bunları yani bunları tesadüfen işte ben yurt dışındaydım, şunu seyrettim ve bunu beğendim gibi mi oluyor, yoksa hani gideyim şunu seyredeyim, şimdi şuna bakayım gibi mi oluyor?
Evet.
Bu soru bir de evet, bu sorudan önce bir devam edelim.
Ben kısaca Zehra İpşiroğlu yarı Almanya'da, yarı Türkiye'de yaşayan bir hem artık yazar da aynı zamanda hem de akademisyen. Onun için oradaki çok ilginç oyunları yazabiliyor. Dramaturji bölümünden yurt dışında Kanada'da yaşayan ve orada kariyerine devam eden arkadaşlarımız var. Başka ülkelerde olanlar var. Onlar yazabiliyorlar ya da mesela Rümeysa'yı sen anlatabilirsin. Festivallere TEP gönderdi onu, yani derneğimiz gönderdi. Ve onu bahset istersen Rümeysa'dan.
Oradaki, evet, Fame Festival'e katılmıştı mesela. Son sayımızda Fame Festival hakkında izlenimlerini yazdı. Yani aslında festival yazarlarımızdan gelen bir şey bu.
Rümeysa Kiger mi?
Rümeysa Ercan.
Ercan.
Yani aslında yazarların da tercihleri oluyor biraz. Biz gelen yazıları değerlendiriyoruz ya da biz yazı yazmalarını rica edebiliyoruz. Ama yurt dışındaki oyunları görenler yazabiliyorlar. Tabii ki şey yüzünden güldüm az önce. Keşke tabii ne güzel olurdu oyunları izlemek için gidip dergiye
Göndersek değil mi?
Keşke.
yazsak yani. Umarım o da gelecekte mümkün olur.
Biz tamamen gönüllü, yani kaç yıldır hiç kimse bir kuruş bile kazanmadığı için hani böyle bir bütçemiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Ancak tesadüfen orada olanlar. Ben mesela Edinburgh Festivali'ne gitmiştim ama kızımın diploma törenine <laughs> orada bütün oyunları gördüm ve dergiye Edinburgh Festivali'nin o dönemini olduğu gibi yazdım. Tamamen böyle yani şansa oluyor ama Zehra Hoca düzenli yazıyor çünkü orada yaşıyor. Ya da Kanada'dan yazan arkadaşımız da düzenli yazmaya çalışıyor. Ama festivallere sen de gittin mesela 12. Ev oyunuyla dramaturgu.
Yok, orada 12. eve gitmedim.
Ha, 12 değildi pardon.
İzlemek için Gürcistan'daki Tiflis Showcase'ine Gittim en son.
Ha, evet, evet. Showcase'e gitti. Mesela orada izlenimlerini aktarabileceği bir alan dergi.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var dergide, sürekli yeni kuşaklarla devam ederek Türkiye tiyatrosunun yeni dillerini de yakalama şansı buluyoruz. O yüzden önce Eylem gelmişti. Sonra da Yaşam ve Özden geldi. Böylece yani iki kuşak daha var benden sonra. O yüzden yeni ekipte artık Eylem, tamamı kadın bu arada, onu söyleyeyim tesadüfen. Bütün ekip kadın, teknik ekip kadın, <laughs> sosyal medya, böyle birazcık da hani biz böyle bir şey yaptık diyeyim. Yarı bilinçli, yarı bilinçsiz diyeyim artık, yani tesadüf oldu. Ama bu çok iyi geliyor bize çünkü hiçbir problem yok. Çok güzel bir, hiç hiyerarşik olmayan bir ilişki kuruyoruz. Ben 15 yıllığım, en eskiyim ama şu anda Yaşam'la aramda hiçbir fark yoktur inisiyatif alma açısından, karar verme açısından. Onun için bu ekibi çok yani seviyorum ve çok güzel çalışılıyor birlikte. Onun için çok memnunum ben.
Şeyi belirtebiliriz, yani yayın kuruluyla olan ilişki de şu an daha dar.
Hı.
Orada şu an Nihal Kuyumcu, Beki Haleva, Özden, ben, Tijen Hanım, Eylem, Zehra İpşiroğlu.
Evet. Zehra İpşiroğlu.
Ama bu ekip yayın kurulu olarak çalışırken hem yazıların değerlendirilmesinde ve onlara yapılacak editoryal dönüşte ortak çalışıyor. Hani sadece bizim üzerimizden giden bir şey asla yok aslında. Çok ekip işi var ortada.
Evet.
Sadece benim mesela teknik anlamda yaptıklarım daha görünür olabiliyor. Tijen Hanım editör olduğu için o süreç daha görünür oluyor ama arkada çalışan ciddi bir 5 ya da 6 kişiyiz ve süreçleri farklı sadece.
Evet.
Yani mesela daha yayına yakın zamanlarda okuma, edit düzeltme süreçlerinde falan aktif çalışanlarımız var. Sonrasındaki tanıtım aşamasında çalışanlar var. Ama böyle genel olarak yayın kurulu hem yazıların kabul edilip edilmeyeceği konusunda ortak bir karar veriyor, hem de editoryal dönüş kısmında fikirlerini belirtiyor, değil mi?
Evet.
Öyle diyebiliriz.
Dosya konusunu mesela hep beraber karar veriyoruz.
Dosya konusunda ortak belirliyoruz.
Beki Haleva redaksiyon konusunda tabii o bir akademisyen, dilci, aynı zamanda Fransız dili. Onun için o konuda çok çok hepimizden çok daha iyi, dil bilim açısından dergiye çok katkısı var. İçerik olarak da var. Yani tamamen böyle bir eşit herkesin emeği olan bir iş diyelim dergiye.
Çok güzel. Peki bu dans performans üzerine Kerem yazıyordu sanıyorum.
Evet, çok uzun yıllar yazdım.
Şu anda yazıyor mu, devam ediyor mu ya da bir de şöyle bir devam edeyim soruya. Eleştiri yazmak isteyen gençler ama bunu mesela çok eğitimini almamış, okuluna gitmemiş. Size başvursun mu, gelsin mi? Açık mısınız böyle bir şeye?
Tabii ki belli bir düzeyi var derginin.
Yani eğitim verir misiniz?
Dergi
Biraz hani toparlar mısınız yazdığını gibi gibi.
yani yarı akademik bir dergi. Bir kere bir çizgisi var. Yani hani nasıl diyeyim, gazete eleştirisi gibi bir eleştiri, inceleme, öyle bir şey değil tabii ki.
Hı hı.
Yarı akademik bir çizgisi var. O çizgiye yaklaşan, hani bir bakışı olan, eğitimi olmasa bile bir duyarlılığı olan, çok tiyatro seyretmiş birisi olabilir, okuyan birisi olabilir. Biz ona feedbackler vererek, geri dönüşler vererek onu belki eleştirmen haline getirebiliriz. Gelsinler tabii ki.
Zaten daha önce şu an tabii ki bu birazcık böyle fon, sponsor arayışlarımız devam ediyor ama eleştiri atölyesi gibi, bunun benzeri
Ha, evet.
Hı
atölyeler gibi fikirlerimiz var zaten ileride.
hı, evet.
Birazcık daha dijitalleştikten sonra aslında işte YouTube gibi, podcast gibi projelerde devam ediyor. Onların çalışma sürecindeyiz.
Evet.
Ama böyle bir fikrimiz vardı. Yani
Hı hı.
Evet.
aslında biz bu anlamda kapımız açık tabii ki herkese. Üzerine konuşmak da isteriz hiç değilse tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
Yani dans performansı düşünüyorduk da hala yazıyor mu ya da yazmak isteyen başkaları olursa diye.
Şöyle, tabii dans performans başından itibaren Kerem'le birlikte, Kerem aslında mimar fakat bu alanda çok çok yurt dışına gidiyor ve festivalleri takip ediyor Türkiye'de ve yurt dışında ve bir şekilde bir karşılaştık ve yazar mısın dediğimde yazmaya başladı ve hiç ara vermeden neredeyse 10 yıl kadar düzenli yazdı.
Hı hı.
Yani TEB Oyun olmadan önce Oyun Dergisi sürecinde 2007'den itibaren yazdı epeyce ve çok güzel bir arşiv oluştu.
Hı hı.
Sonra Kerem kendi bloğunu açtıktan sonra ve bizim dergi de kapandıktan sonra, yani bir ara verdik tabii hem pandemi hem de bu maddi meselelerden.
Hı. Hı hı.
Orada bağımız birazcık koptu. Her zaman davet ediyorum, istediğin zaman yaz diyorum ama kendi bloğuna da yazdığı için, hani aynı şeyler olduğu için.
Hı hı. Hı. Tabii.
Ama onun dışında da bazı dans eleştirileri yazıldı. İyi Dans Festivali'ni tanıtanlar oldu.
Hı hı.
Yani şu anda dijital süreç çok yeni ama eğer olursa tabii ki biz bir dans yazarını da isteriz dergimizde. Çünkü bir gelenek olarak çok uzun süre paylaşıldı dans performansı.
Evet. Evet, çok fazla yok Türkiye'de belki dans ama aslında yani gösteri olarak ve eleştiri olarak da.
Evet, evet.
Biz İDANS Festivali'nde hatırlıyorum, bir 2011 miydi? Bir atölye olmuştu. O da eleştiri atölyesi, işte festivaldeki oyunları seyredip bloğa yazmıştık, dansın bloğuna. Ama bu tabii devam etse, yani tek bir eleştirmen değil, yani birkaç eleştirmen olsa, ama tabii burada hani çok seyredilecek fazla bir gösteri de yok. Yani çok tek tük oluyor işte.
Fazla değil, evet.
Gerçekten hani yurt dışından ya gelecekler olacak ya da işte Mimar Sinan'ın gösterilerini takip edeceğiz. İşte burada bir takım şeyler oluyor. Burası daha bütünlüklü.
Yani sen yazarsan seviniriz.
Evet.
<laughs> Gerçekten çünkü ilk yazarımız olduğu için Talin Hagop Ayvaz'ı yazdı bize.
<laughs> Evet. İnşallah olur belki.
Dans da yazabilirsin. Ben bile bir dans için, performans için yazdım. Aydın Teker'in bir işi için. O kadar çok okudum ki tabii ki editörlük sürecinde o bakışı kazandığım için bir tane performans, dans performans işini ben de yazmıştım geçmişte.
Evet, yazmak biraz korkutuyor aslında yani çünkü dediğiniz gibi yani akademik bir dergiyse yarı akademik yani araştırma yapmak gerekiyor üzerine.
Evet. Tabii biraz daha derinlemesine inmek gerekiyor. Yani çok yüzeysel değil de hani birazcık daha.
Evet, evet. Peki bu devamlılığı nasıl? Yani biraz daha görünür olma konusunda dediniz biraz düşünüyoruz, atölyeler yapmak gibi. Başka bir fikriniz var mı?
Son fikrimizi istersen <laughs> çok var.
Son fikriniz?
Yani çok fikrimiz var. Kaynakları ve imkanlara göre o fikirleri şekillendirmemiz gerekiyor tabii ki.
Hı hı.
Aslında işte son süreçte bir YouTube projesi için başlayacağız gibi görünüyor. Bununla ilgili işbirlikleri yapmaya çalışıyoruz. Burada da birazcık aslında çünkü kültür sanat söyleşileri çok fazla var tabii ki ama bir yandan da eleştirmenle oyun ekibini yan yana getirelim, sohbet etsinler. Yani hem bahsettiğim çehre değişimi için de iyi olabilecek bir şey bu. Bir projeye başlamak üzereyiz. Bunun dışında bir podcast fikrimiz vardı. Onu da yavaş yavaş şekillendiriyoruz. Çünkü aslında buradaki temel mesele şu. Şu an birazcık bugüne de bakmak lazım. Yani bugünün de değişen bir çağ var arkada ve o değişen çağda çok az okunuyor. Yani bunu 10 sayfalık bir yazıyı okutmak gerçekten çok zor olabiliyor. Bu yüzden mesela bir sesli dergi projemiz de var.
Hı hı. Hı hı.
Dinleyebilirler en azından böylece gibi böyle biraz daha okuyucu kitlesini arttırmaya yönelik. Bunu yapabiliriz. Bu sadece belirli imkanları yan yana getirmekle ilgili. Ama yani sosyal medyanın aktif kullanılması bile aslında bir şeyleri değiştiriyor. İşte derginin hani basılı olanla dijital olan arasındaki en temel fark ulaştığınız kitle oluyor aslında.
Hı hı.
Biraz o konuda çabalıyoruz şu süreçte.
Evet, yani çalışmak ve inat oldukça aslında o işler onlar sürekli değişiyor, dönüşüyor.
Evet ve böyle bir ekip oldukça <laughs> aynı dili konuşuyoruz.
Evet, ne harika, evet, ne kadar güzel.
Bu kadar kuşak farkı olmasına rağmen aramızda aynı dili konuşuyoruz.
Kesinlikle.
O çok <laughs> özel bir şey. Bir şey daha söylemek istiyorum dergiyle ilgili. Hani yarı akademik diyoruz ama öyle bir hani aklınıza ciddi akademik şey gelmesin.
Hmm.
Şunu demek istiyorum. Yani var olanı günceli kuramsallaştırmaya çalışıyoruz. Mesela sürekli tek kişilik oyunlar oynuyor. Acaba neden diye düşünüp onun derinine inmek.
Hmm.
Yani ya da bir dönem kadın oyunları patlıyor mesela.
Hı hı.
Bunun nedenini araştırma gibi. Yani illaki akademik, illa böyle şeylerle, kuramlarla falan değil.
Hmm. Hı hı.
Günü hem kuramsallaştırmak, geleceğe bırakmadan şu anda onun kuramını yazarak gitmek, hem de günceli elimizde tutmak gibi bir şey anlamanızı istiyorum <laughs> şu anda.
Evet, evet.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Daha konuşacak çok şey var fakat zamanımız kısıtlı. O yüzden çok teşekkür ederim geldiğiniz
Biz çok teşekkür
Biz çok
için.
ederiz.
teşekkür ederiz bizi davet ettin.
Çok güzel bir sohbetti.
İlk yazarımızın bizi davet etmesi de çok benim için anlamlıydı. Agop Ayvaz da zaten senin söyleşinden çok kısa bir süre sonra vefat etti ve bizim dergi o belleği çok güzel koruyor ilk sayımızda.
Evet. Evet ve Yapı Kredi'de çok uzun süreli bir sergisi oldu geçen sene değil, evvelki sene galiba.
Büyük bir sergi, evet, evet, evet. Evet.
Bütün kulis sayılarının konduğu bir sergi vardı.
Evet.
Evet, umarız tekrar canlanır.
Hı. Biz de 2007'de <laughs> ilk defa böyle bir çalışma yaparak tanıtmış olduk ve tanımayan bir sürü insan da bizim dergiyle tanımış oldu.
Evet.
O da bizim için çok anlamlı.
Doğru. Peki, çok teşekkürler. Yeni bir Tadaaans Santral'de programında daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.